Bu engelli kız yanlışlıkla restoran müdürü John'a çarptı. John oldukça rahatsız görünüyordu ve çalışanlarından birine hemen onları buradan çıkarmasını, çünkü müşterileri rahatsız ettiklerini söyledi. Diğer müşteri her ne kadar istemese de Alex emirleri dinlemek zorundaydı. Hemen engelli çocuğun annesinin yanına giderek "Üzgünüz, bugün burada tüm masalar dolu. Umarız anlayışla karşılarsınız," dedi. Amanda şaşkındı çünkü bir hafta öncesinden rezervasyon yaptırmıştı. Kızı Mia'nın doğum günüydü ve arkadaşlarının da gelmesini bekliyordu. Ancak Alex rezervasyon sisteminde bir hata olabileceğini söyledi. Defalarca başka bir masaya geçmeyi rica etti. Ama Alex tüm masaların dolu olduğunu söyleyerek yine de reddetti. Sonunda anne ve oğlu üzgün bir şekilde ayrılmak zorunda kaldı. Bu durum Alex'i çok suçlu hissettirdi. Ancak tam çıkmak üzereyken onları tekrar çağırdı ve sürpriz bir şekilde bir müşterinin rezervasyonunu iptal ettiğini söyledi. Bu haber Amanda ve Mia'yı çok mutlu etti. Hemen ardından Alex ve meslektaşları doğum günü için aperatifler getirdi. Ayrıca müdürü oyalamak için bazı garsonların mutfaktan yemek çaldığını söyledi. Böylece John mutfağa koştu. Aniden Mia, Alex'in yanına gelip bu doğum günü partisini iptal etmek istediğini söyledi. Çünkü annesine yalan söylemişti. Aslında hiçbir arkadaşı gelmemişti. Çünkü kimse engelli bir çocukla oynamak istememişti. Alex ona cesaret verdi. Bir gün mutlaka iyi arkadaşların olacak ama şimdilik eğlenmeye çalış. Daha sonra Alex hemen eşini, oğlunu ve birkaç çocuk arkadaşını çağırdı ki Mia'nın doğum günü daha eğlenceli geçsin. Bir süre sonra Amanda'nın şaşkınlığına birkaç yabancı hediye getirerek Mia'nın doğum gününü kutladı. Başta çok şaşırdı ama sonra her şeyi anladı ve çok mutlu oldu. Tam o sırada restoranın VIP müşterilerinden biri arkadaşlarıyla çıka geldi ve masa ayırtmak istedi. Alex özür dileyerek bugün boş masamız olmadığını söyledi. Ancak John her şeyi fark etti ve hızla gelip VIP müşteriye hala boş masa olduğunu, biraz barda beklemesini söyledi. Adam Mia'nın doğum günü masasını görünce çocuğu sertçe yerinden çekip "Bu parti burada bitmeli," dedi. Herkes şok içindeyken John Alex'i suçladı ve hemen burayı boşaltmasını, önemli müşterilere yer açmasını söyledi. Alex öfkeyle "İşten atılmayı kabul ederim. Ben de çocukken yalnızdım ve kimsenin benim gibi hissetmesini istemem," diye karşılık verdi. Birden az önceki VIP müşteri Paul her şeyi duymuştu. Hemen John'un yanına gelip "Bugün senin son iş günün olacak. Bu gördüğüm en kötü müşteri hizmeti," dedi. Engelli bir çocuğa böyle davranılmasına inanamıyordu. Ardından John'un derhal ayrılmasını söyledi. Alex, Paul'e içtenlikle teşekkür etti ve onu partiye davet etti. Elbette bu nazik adam teklifi geri çevirmedi.